Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada yeşil bahçe görmek. Bitki dünyasının çoğu yeşil renklidir ve birçok rüyada yaşam, büyüme, canlanma, meyve verme ve yenilenme yetenekleriyle bağlantılı olarak yaşamsal devinimleri tasvir etmek için kullanılır. Bitkilerin yeşil yaprakları, ışığın fiziksel kuvvetlerini canlı dokuya dönüştürerek dünyanın enerjisi haline gelmesine olanak tanıyan bir araçtır. Rüyada yeşil bahçe görmek, hayatınızın yeni bir sürecini ve yeni bir tecrübe yaşayacağınızı işaret edebilir. Rüyada yeşil bahçe içinde çalışmak. Pek çok büyüyen bitki olgunlaşmadan ya da çiçeklenmeden önce yeşildir. Bu yüzden yeşil, olgunlaşmamış bir yönünüze ya da eksik bir deneyime sahip olduğunuzu gösterebilir. Yeşil bir canlı, görünüşte cansız olan toprağın dünyasından çıkabilir, dolayısıyla rüyada yeşil bir bahçede olduğunuzu ve bitki ekmek, sulamak, çapalamak gibi işler ile uğraştığınızı görmek, bereketli bir hayatınız olacağına ya da duygusal dünyanızda yeni heyecanlar yaşayacağınıza yorumlanır. Rüyada yeşil bahçeden geçmek. İç niteliklerini açmaya çalışan insanlar için yeşil renk ile ilgili belirsiz, fakat bazen de alakalı bir bağlantı vardır. Bazı rüyalarda yeşil renk, ışık ve yaşam güçlerine açılma sürecinin daha fazla bilinç ve ifade haline dönüştüğünü göstermek için kullanılır. Rüyada yeşil bir bahçeden geçtiğini görmek, hayatınızda pozitif dönüşüme işarettir. Görüntülerin bu şekilde rüyaların altında yatan süreçlere ve olasılıklara yansıması, doğuştan gelen yeteneklerinizi keşfetmenin asil yoludur. Olumsuz anıları ve alışkanlıkları arkanızda bırakabilir ve yaratıcılığınızı gerçek yaşam olaylarıyla başa çıkmak için kullanabilirsiniz.